Hüseyin Bey merhaba.
Merhaba Kaan'cığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Ee, geçtiğimiz videolarda bu haftanın gündemini değerlendirdik. Bildiğiniz gibi e, bu hafta sonu C H P'nin otuz dokuzuncu kurultayı var. E, kurultay sonrasında C H P'nin çizgisinde bir değişim olacak mı sizce?
Ee, şöyle sevgili Kaan, bildiğiniz gibi C H P aslında Kurultaylar Partisi. Herhalde Türkiye'de en çok kurultay yapan parti C H P'dir. Bu sefer e, çok daha önemli. İşte geçtiğimiz aylarda, günlerde yok mutlak butlan davası, yok C H P'nin kapatılma e, iddiaları ve benzeri şeyler gündeme geldi. Belediye başkanları e, haksız hukuksuz yere cezaevlerine atıldı. Dolayısıyla C H P on dokuz Mart e, darbesinden bu yana, ki ben de katılıyorum bunun bir sivil darbe olduğuna, e, oldukça e, hareketli bir muhalefet çizgisi çiziyor. E, bu kurultaydan sonra suların biraz daha durulacağını, mutlak butlan davasının e, ortadan kalkacağını, bu tip tartışmaların da iyice ortadan kalkacağını düşünüyorum. Bu e, tartışmaların ortadan kalkması demek, Özgür Özel'in ve C H P'li kurmayların elini biraz daha rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla da C H P'nin çizgisinde bir değişiklik olacak mı? Ee, beklediğim bir değişiklik var. Şöyle ki, Özgür Özel'in mitinglere devam edeceğini düşünüyorum. Ama iktidarı eleştirme dozunu daha da arttıracağını düşünüyorum. E işte C H P bir parti programı ortaya koyuyor. Bunu e, geçtiğimiz günlerde medyayla da paylaştılar. E, hatta dün ya da bugündü Özgür Özel'in Bir Gün Gazetesi'ne vermiş olduğu bir röportajda da bu e, parti programının revize ettiklerini, altı yüze yakın kişiyle uzun zamandır çalıştıklarını ve benzeri e, şeklinde bir çalışmalar sonunda parti programı oluşturduklarını söylemiş. Ve programda e, somut e, adımlar atılacağını, yani seçim vaadinin daha da gelişeceğini söylüyor. Mesela nedir bu somut adımlardan bir tanesi? Okullarda ücretsiz yemek öğrencilere. Bu mesela çok somut, uzun zamandır Türkiye'de tartışılan bir durumdu. Bildiğimiz gibi birçok öğrenci derin yoksulluktan kaynaklı okullara kahvaltı edemeden açlık, sefalet içerisinde giden bir kitleyle karşı. O yüzden e, bir somut adımlarla C H P'de bir değişim olacağını, iktidara namzet bir parti olarak kitlelere ulaşabileceğini ve bunu da değişimle e, yaptıkları çalışmalarla göstereceklerini düşünüyorum.
Ee, sizce C H P Silivri'ye mi sıkıştı diyebilir miyiz?
C H P Silivri'ye mi sıkıştı? Tam olarak e, bunu söyleyemeyiz. Elbette Silivri sorunu çok önemli. Yani bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, ve birçok belediye başkanı cezaevinde e, tutuklu. Halbuki tutuksuz yargılanabilecekken sırf hukukun bu kadar siyasallaştığı bir yerde tutuklu yargılamalar devam ediyor. Bildiğin gibi Ekrem İmamoğlu on dokuz Mart'tan bu yana cezaevinde e, iddianame çıktı. Ancak mahkeme e, iddianameyi kabul etti, bir mahkeme tarihi vermedi. Elbette e, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye başkanlarının yanında ve arkasında durmak zorunda. Silivri'ye sıkıştı. Evet, söylemleri zaman zaman medyada görüyoruz. Ancak Özgür Özel'in de yapmış olduğu bir açıklama var. Ee, yaklaşık yetmişe seksene yakın miting yapıldı bu süreç zarfında. Mitinglerde kendisinin ifadesini bizzat söylüyorum. yüzde seksen hayat pahalılığı ve iktidarın e, olumsuzlukları üzerinde durduğunu ve yüzde on beş yüzde yirmi oranında da elbette belediye başkanlarını savunduğu söyleniyor. Yani Silivri e, sıkıştı demek bence birazcık haksızlık olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi uzun dönemdir e, toplumun her sorununa e, bir çözüm üretmeye çalışıyor. Bu açıdan da şöyle bir e, şey söyleyebilir miyiz bilmiyorum. E, muhalefetin iktidarı C H P oldu. Yani biz her şeyi aslına bakarsan C H P'den bekliyoruz. E, hayvan hakları ile ilgili yasalarda C H P'den bir çıkış bekliyoruz. E, ne bileyim kadın hakları, çocuk hakları, e, ne bileyim yolsuzluk, e, ekonomik kriz ve benzeri konuların tamamında C H P'nin bir şeyler yapmasını bekliyoruz ki elbette beklemeliyiz bir ana muhalefet partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunu yapması gerekiyor. E tabii C H P'nin bir de kendi içerisindeki sorunları, tartışmaları var. E, ama şu e, bir e, net olarak ortaya koyalım ki Cumhuriyet Halk Partisi Silivri'ye sıkışmış durumda değil. Eğer Silivri'ye sıkışmış olsaydı e, Türkiye'nin her yerinde mitingler yapmazdı. Ve mitinglerde oldukça iyi katılımlar var. C H P'nin oylarının çok az olduğu yerlerde bile mitingler yapıldı. Ve burada da e, halkın teveccühünü görüyoruz. Evet, e, uzun süredir halkın üzerinde de e, maalesef bir ölü toprağı vardı. Bu ölü toprağı ancak mitinglerle atılır. Mitingler şu açıdan çok önemli. İnsanlar kendilerinin yalnız olmadığını hissediyor. Benimle ilgili, benimle beraber aynı sorunları yaşayan, aynı şeylerden muzdarip, aynı şeylerden şikayetçi insanı yanında görüyor olması kitlelere ayrı bir motivasyon veriyor. Ha, bu mitingler ne kadar sürdürülebilir olur? Ee, Özgür Özel'in enerjisi buna ne kadar dayanabilir? Hep birlikte göreceğiz. Ancak şu aşamaya kadar yapılmış olan mitinglerde gayet enerjik ve performansını yerinde buluyorum. Ve gün geçtikçe Özgür Özel'in de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğunu tam olarak doldurmaya başladığını düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte Özgür Özel'in performansının gün geçtikçe daha da yükseleceğini, artacağını, C H P'nin de kitlelere daha yakın, daha hakim, daha çok dokunan bir partiye dönüşeceğini düşünüyorum.
Bununla beraber medya önünde yaşanan C H P içi tartışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu aslına bakarsan C H P'de her zaman olan bir şeydi. Yani e, bir partinin M Y K'sındaki olan kişiler bile genel başkanla ilgili konuşmazken C H P'nin mahalle delegeleri bile konuşan e, yapıya sahip. C H P her zaman çok sesliliği olan bir partiydi. Ha bu dönemde E, bu kadar medya önünde tartışılması, e, konuşulması e, açıkçası çok da doğru bulmuyorum. Çünkü e, bir politika e, geliştirmekten ziyade e, herkesin birbirine vurmaya çalıştığı bir dönem yaşanıyor. Bu da partide bir parçalanmışlık hissi yaratıyor. E, ancak şunu da biliyoruz işte e, C H P'de Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilenler var, partiden ihraç edilenler var. E, bu partiden ihraç edilenlerin mahkemeye gitme süreçleri var. Bu yürütmeyi durdurma kararı almaları ve benzeri gibi durumlar da söz konusu. Bir an önce e, bu sürecin de e, başarıyla atlatılması gerektiğini düşünüyorum. Şurada çok önemli bir şey söylemiş e, Özgür Özel. Diyor ki sevgili Kaan, bir güne verdiği röportajda e, biz herkesle kucaklaşmak istiyoruz parti içinde. E, elbette bir muhalefet olabilir. Ancak bazen kirpiyle de kucaklaşılamıyor e, gibi bir ifadesi var. Ben bu ifadenin birazcık ağır olduğunu düşünüyorum. Neden? Yani parti içinde muhalefet yapan herkes e, elbette kirpi olarak nitelendirmiyor. Gerekirse Sayın Özgür Özel'in kirpiyle de kucaklaşması gerekiyor. Çünkü yarın siz iktidar adayısınız. E, şu anda iki bin yirmi dört seçimlerini baz aldığımızda Türkiye'nin en büyük, en çok oy almış partisiniz. Kaldı ki bizim yaptığımız araştırmalarda da şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranı yüzde otuz üçler bandında, AK Parti'nin oyu ise yüzde otuz bandındayken e, siz iktidara adaysanız gerekirse kirpiyle de kucaklaşacaksınız. E, çakalla da tilkiyle de el sıkışacaksınız. Dolayısıyla da burada bir şey yok, beis olmamalı. Ancak dediğim gibi C H P içerisindeki tartışmaların bu kadar ayyuka çıkmış olması, insanların neredeyse birbirine artık çamur atma seviyelerine gelmiş olması üzüntü verici. Halkta bazen e, güven kaybına sebep olabiliyor. Bunu söylemekte de beis görmüyorum.
E, muhalefeti konuşuyoruz. E, muhalefeti ve S T K'ları bu süreçte başarılı buluyor musunuz?
Ya muhalefet dediğimizi artık Türkiye'de sadece e, C H P olarak algılamaya başladık. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında da mecliste grubu olan partiler var. İşte İYİ Parti var, e, Yeni Yol e, adı altında grubu olan Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi var. E, TİP var. E, aslına bakarsanız DEM muhalefet partisi. Ama garip bir şekilde biz şunu yapıyoruz. Bu, bu noktada bence birazcık haksızlık geliyor. Vur abalıya meselesinde sadece muhalefeti C H P'den bekliyor olmayı haksızlık olarak görüyorum. Diğer partileri, demin ismini saydığımız partilerin doğru düzgün e, bir refleks göstererek miting yaptıklarını pek göremedim. Bir geçtiğimiz günlerde eğer yanılmıyorsam Sayın Musavat Dervişoğlu bir miting yaptı. Onun dışında da Deva, Gelecek, Saadet gibi partilerin bir miting yaptığını görmedim. E, kaldı ki e, DEM Parti'ye bakacak olursak elbette bu silahsız, e, terörsüz Türkiye süreci çok önemli, kabul ediyorum. Ancak ülkenin tek sorunu da elbette e, bu süreç değil. Ülkenin çok yakıcı sorunları var. Mutfaklarda tencereler boş. İşte kış geldi, doğalgaz faturaları artacak. E, çocuklar okullarına aç gidiyor. E, Buralardan hareketle DEM Parti'nin de artık e, barış sürecini yürütürken aynı zamanda bu süreçleri de dile getirmesi gerekiyor. Gelelim sivil toplum kuruluşlarına. Valla açıkçası ben bir sivil toplum kuruluşu maalesef görmüyorum. Mesela sendikaları ele alalım. E, DİSK mesela Türkiye'nin en büyük sendikaları. Ancak sanki işçiyi e, sadece bir Mayıs'tan bir Mayıs'a hatırlayan bir DİSK var. İşte e, Aralık ayına giriyoruz. Asgari ücret görüşmeleri var. Geçtiğimiz yıl mıydı, önceki yıldı? E, yanılmıyorsam Türk İş Başkanı e, biz asgari ücret görüşmelerine katılmayacağız diyen bir sendikayla da karşı karşıyayız. Yani trajikomik bir. E, medyaya desen e, o kadar baskılanmış bir medya var ki e, çok günübirlik e, şeyleri konuşuyoruz ama derin yoksulluğu, e, sıkıntılı içinden geçtiğimiz bu ekonomik bunalımı konuşmuyoruz. Uzun zamandır Mehmet Şimşek diyordu ya, kötü günler geride kaldı. Doğru söylüyor. Kötü günler geride kaldı. Çünkü çok kötü günler bizi bekliyor. Yani her dönemde revize edilen bir enflasyon oranı var. Her dönem gelecek yıl daha iyi olacak diyen bir e, cumhurbaşkanı var. Ama biz iki bin on sekizden bu yana iyiye gittiğimizi görmüyoruz. Dolayısıyla buradan baktığımızda muhalefete çok iş düşüyor. Şöyle bir örnek vereyim. C H P dışında bir miting yapılmıyor. İşte gazeteciler her gün yargılanıyor. Çağlayan Adliyesi'ne sadece iki üç yüz kişi gidiyor. Elbette e, bağımsız bir yargı olsa oraya on binlerin, yüz binlerin gitmiş olması yargının kararını değiştirmemeli. Bunu kabul ediyorum. Ancak Türkiye'deki yargı o kadar siyasallaşmış bir yargı ki kitlelerden etkilenen bir yargı var. Mesela dün ya da önceki gün konuştuk sevgili Kaan, e, Fatih Altaylı meselesinde. Fatih Altaylı'nın e, YouTube'da yaklaşık bir milyon altı yüz yetmiş bin, eğer yanlış e, bakmadıysam, bir takipçisi var. Çağlayan Adliyesi'ne giden sadece dört yüz beş yüz kişi. E yani o zaman takip ediyorsunuz, gönderilerini beğeniyorsunuz. Hatta e, sık sık Twitter'da T T yaptığınız bir insanı niye yalnız bırakıyorsunuz? Benzer bir durum Merdan Yanardağ için de geçer. Şimdi Merdan Yanardağ daha da önce de söylediğim saçma sapan bir sebepten bugün tutuklu. E, Tele bire kayyum atandı. Ancak Tele bire kayyum atandığında Tele biri canhıraş izleyen, sürekli takip eden kişiler maalesef Tele birin önünde değildi. Sadece bireysel kişilerden bahsetmiyorum. Hani dedik ya sivil toplum kuruluşları. E nerede sivil toplum kuruluşları? Buna ses çıkarmayacaksa, işte Fatih Altaylı'ya ses çıkarmayacaksa, Merdan Yanardağ'a ses çıkarmayacaksa, Tayfun Kahraman'a ses çıkarmayacaksa, Can Atalay'a ses çıkarmayacaksa neye çıkaracak? Yani hepimiz oturalım sıcak koltuklarımızda e, birilerinin bizim için bir şeyler yapmasını bekleyelim ki bu çok vahim bir durum. İşte o yüzden Türkiye uzun zamandır üzerine ölü toprağa atılmış kitlelere dönüştü. Bir an önce Üzerimizden bu ölü toprağını atıp e, anayasal hakkımız olan gösteri ve yürüyüş haklarımızı çok net kullanmalıyız. Burada işte o yüzden diyorum C H P'ye çok büyük haksızlık. C H P her türlü elinden gelen tüm demokratik haklarını kullanıyor. Ancak diğer sivil toplum kuruluşlarının üzerine ölü toprağa atılmış olması, seslerini soluklarını çıkarmıyor olmaları da açıkçası toplumsal muhalefetin tabana yayılması anlamında maalesef e, sadece C H P'ye yük bindiriyor. Onun dışındaki partilerin de sivil toplum kuruluşlarında, e, meslek odalarının da bu anlamda üzerindeki ölü toprağını muhalefetin tabana yayılması. Aksi takdirde işimiz çok zor gibi görünüyor.
Yani Hüseyin Bey, sivil toplum kuruluşlarından biraz daha bahsedecek olursak, yani Türkiye'de S T K'nın gerçekten sivil mi? Yoksa birçoğu siyasi partilerin, yani iktidar ve muhalefet ayırt etmeksizin burada arka bahçesi gibi mi hareket ediyor? Yani bu organik bağ onların etki gücünü nasıl zayıflatıyor?
Ya bu konuda çok haklısın. Ee, yani sivil toplum kuruluşu, ben iki şeyin aslında bağımsız olması gerektiğini düşünüyorum. Hatta iki üç şey var da bunlardan. Bunlardan bir tanesi medya, diğeri de sivil toplum kuruluşları. Medya için de söylediğin geçerli. Yani bir grup gerçekten bağımsız gazeteci var. Bir grupsa e, ya iktidarın gazetecisi olarak tırnak içinde ya da muhalefetin gazetecisi olarak adlandırılıyor. Gazeteci dediğimiz herhangi bir kesimin gazetecisi olmamalı. Ama Türkiye'de maalesef e, böyle bir durum şu anda pratikte var. E, sivil toplum kuruluşları için de öyle. Yani bir Mayıs'ta çıkılacak alanı örneğin C H P belirlememeli, DİSK belirlemeli, Türk İş belirlemeli ya da ne bileyim e, diğer sivil toplum kuruluşları belirlemeli, KESK belirlemeli. Ancak e, hatırlayalım Saraçhane'de yapılan mitingde işte Taksim'e çıkılmak istendi. E, polis barikatları kuruldu, izin verilmedi. S T K'lar bir anda dağıldı. Kitle orada yalnız kaldı. Şimdi buradan hareketle sivil toplum kuruluşlarının tabana yayıp partilerle, çok haklısın, iktidar ya da muhalefet olmaksızın bağlarını koparıp gündemi kendilerinin belirliyor olması gerekiyor. Partileri kendilerinin arkasından sürüklemeleri gerekiyor. Tüm dünyada sivil toplum kuruluşları, barolar, sendikalar aslında bu yönde olabilen sivil toplum kuruluşları çok güçlü oluyor. Ancak Türkiye'de uzun yıllardır sendikalarda çok ciddi sorunlar var. Sendikalaşmanın önünde elbette çok büyük engeller var ama sendikaların da, sivil toplum kuruluşlarının da halktan nedenli koptuklarını her yıl görüyoruz. Demin de söyledim yani DİSK, KESK, e, işçi, memuru, şunu bunu sadece bir Mayıs'tan bir Mayıs'a hatırlıyor. Onun dışında ben açıkçası şu aşamaya kadar yapmış oldukları bir miting, eylem ve benzeri şeyleri görmüyorum. Olan eylem de çok kadük kalıyor. Yani o eyleme yüz kişi gidiyor, iki yüz kişi gidiyor. Bakıyorsun sendikanın ya da sivil toplum kuruluşunun on bin, yüz bin, bir milyon üyesi var. Ama o eyleme giden beş yüz kişi oluyor. Şimdi siz bununla mı iktidara e, kendinizi anlatacaksınız. Şimdi demokratik ülkelerde bu eylemler, bu mitinglerin ne kadar olduğunu biliyoruz. Ancak Türkiye'de her şeye rağmen hala bir hukuk devleti ve bu hukuk devleti çerçevesinde sendikalarında, sivil toplum kuruluşlarında, partilerinde bu haklarını kullanıp iktidara demokratikleşmeye e, yönlendirmesi gerekiyor. Ya da iktidarı değiştirebilmek için siz toplumsal muhalefeti büyütmeniz gerekiyor. Yoksa e, hiç kolay değil bu ülkede iktidar değiş. E, çünkü şu anda baktığımızda Erdoğan'ın almış olduğu oy yüzde elli bir küsür, yüzde elli ikilerde. Ya baktığımızda ama e, iki bin yirmi üç seçimlerinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun da ya da muhalefetin de almış olduğu oy yüzde kırk sekiz. Aslında ülke yüzde elli yüzde elli. Siz diğer yüzde elliye sadece C H P üzerinden değil, aynı zamanda diğer sivil toplum kuruluşları ve partiler üzerinden gittiğinizde e, bir iktidar değişikliğine gidebilirsiniz. Aksi takdirde dediğim gibi işimiz zor ama şunu söyleyeyim, enseyi de karartmayalım.
E, muhalefete tekrar geri dönecek olursak, muhalefet gündemi belirleyen taraf mı yoksa iktidarın açtığı parantezlerin içinde siyaset yapmaya çalışan taraf mı? Yani bu e, reaktif tutum nasıl aşılabilir?
Ben uzun zamandır gündemi muhalefetin belirlediğini, psikolojik üstünlüğün her şeye rağmen, bak muhalefetten kastımız yine geldik aslında C H P'ye. Biz C H P'yi konuşuyoruz aslında muhalefet dediğimizde. Yani tekrar eden, bunun dışında C H P'nin dışında bir sürü parti var ama genel itibariyle e, psikolojik üstünlük on dokuz Mart sivil darbesine rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi. Halen de belirlemekte e, iyi gidiyor Cumhuriyet Halk Partisi. E dediğim gibi diğer muhalefet partilerinin buna destek vermiyor olması çok e, üzücü bir durum. Ama e, senin söylediğinde çok önemli. Yani e, genel çerçevede muhalefetin iktidarın açmış olduğu parantez içerisinde hareket ediyor olması, toplumda da böyle bir algı var maalesef. E, bunu da düşünen bir kesim. E, Erdoğan gündemi belirliyor. E, işte muhalefet onun arkasından gidiyor diye. Aslında e, bunu on dokuz Mart'tan bu yana ve hatta iki bin yirmi dörtten işte bu normalleşme falan filan süreçlerini geçecek olursak genel itibariyle e, C H P'nin ve muhalefetin belirlediği. Ancak son zamanlarda tabii ki bu terörsüz Türkiye meselesinde e, ben gündemi iktidar değil Devlet Bahçeli'nin belirlediğini düşünüyorum. Dolayısıyla da çünkü her e, şeyde e, grup toplantısında çok net biz her hafta Devlet Bahçeli ne diyecek diye bekliyoruz. Bu sıralar e, Bu barış sürecinden dolayı gündemi iktidardan ziyade Devlet Bahçeli belirliyor. Aslında iktidarın da muhalefetin de gündemini Devlet Bahçeli belirliyor. Ha, e, Sayın Bahçeli'nin de bu terörsüz Türkiye meselesinde ben tekraren söylüyorum, elini vücudunu taşın altına koymuş durumda ama ülkenin ekonomik durumu ile ilgili, eğitim sistemi ile ilgili, sağlık sistemi ile ilgili herhangi bir açıklamasını da duyamıyoruz. Şimdi böyle enteresan bir e, politik süreçten geçiyoruz. Gündemi belirleyen bir parti var. O gündemi belirleyen parti sadece işte barış süreciyle ilgili bir e, noktaya odaklanmış ama ülkenin diğer sorunlarıyla e, ilgilenmiyor. E, iktidara bakarsan iktidarın bu süreçte de söylediği bir şey de yok. Yani Erdoğan şu anda gündemi belirleyeceği bir durum da yok. Yani e, işte söyledi turpun büyüğü, turpun büyüğü diye dört bin sayfalık iddianame çıktı. E, e, elle tutulur çok da bir şey göremiyoruz. Yani ben büyük bir kısmını okudum. Okuyan arkadaşlarla da e, çok büyük siyasi haksızlık var. Çok büyük hukuksuzluk da. E, muhalefetin işi zor. Ama e, dediğim gibi enseyi karartmak değil, mücadeleye devam ediyor. E, gündemi tekrar altını çizerek söyleyeyim. Gündemi Erdoğan değil, muhalefet belirtiyor. Son dönemlerde ben Erdoğan'ın e, bir çıkış yolu aradığını e, düşünüyorum. Ancak buna rağmen bir çıkış yolu bulamıyor. İşte çözüm süreci konusunda olabildiğince sessiz. Süreci sahipleniyor mu, sahiplenmiyor mu? O da belli değil. Bir açıklama da yapmış olmasını hepimiz bekliyoruz. En son işte bu süreci C H P olmazsa biz M H P ile ve DEM Parti ile yürütürüz diyen bir açıklaması var sürece dair. E, ekonomik göstergeler ortada, e, hayat pahalılığı ortada. E, işte önümüzdeki ay asgari ücret komisyonları toplanacak, burada neler yapılacak? İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konularda ve daha doğrusu muhalefetin, aslında dil alışkanlığı, muhalefet deyince biz sadece işte bildiğin gibi C H P diye algılıyoruz. E, muhalefetin asgari ücret konusunda, emekli maaşları konusunda çok net adımlar bekliyor halk. Bu somut adımları görmesi gerekiyor. Şeyden önce, programdan önce seninle konuşuyorduk işte. AK Parti'ye temel olarak e, ev kadınlarının oy verdiği, emeklilerin oy verdiğini görüyoruz. E, buradan şunu çıkarıyoruz. Demek ki muhalefet ev kadınlarına yetişemiyor, ulaşamıyor. Onlara dokunamıyor. Dokunacak politikalar gerekiyor, dokunacak enerji ortaya koyuyor. Aksi takdirde kitlelerin oy verme davranışını değiştirmek çok kolay olmayacak. Seçimler öyle uzakta değil sevgili Kaan. Bir anda baktığımızda şu anda iki bin yirmi üç Mart'tı. iki bin yirmi altıya girmek üzereyiz. Happy topu zamanında da yapılsa, erken de yapılsa bir buçuk yıl sonra bu ülkede, ben iki bin yirmi yedide bir seçim olacağını düşünüyorum. Bir buçuk yıl sonra bu ülkede seçim var ve muhalefet gerek C H P gerek diğerleri eğer iktidar olmak istiyorsa şimdiden seçim çalışmalarını başlatması gerekiyor. Bir buçuk yıl dediğimiz şey çok kısa. Hatırlarsanız iki bin yirmi üçte Altılı Masa Ne zaman Cumhurbaşkanı adayını açıklayacak, ne zaman açıklayacak derken seçime kalalı işte birkaç ay öncesinde açıkladı ve görünen o ki sıkıntı yaşadık. Evet, şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı belli. Sayın Ekrem İmamoğlu. Ama e, bu e, mahkeme süreci nereye evrilir? Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir B planı varsa ya da muhalefetin bir B planı. İşte bu kurultay sonrası net bir şekilde ortaya konulması gerekiyor ki e, seçimlere hep birlikte hazırlanabilsin. Topluma, e, ev kadınına, emeklisine, öğrencisine, çalışanına, memuruna somut, somut ama suya tirit atmak değil, suya yazı yazmak şeklinde değil, somut adımlar atarak bir şeyler söylemesi gerekiyor. Aksi takdirde iki bin otuz üçe kadar e, Sayın Erdoğan'la devam ederiz gibi görünüyor.
Ee, Hüseyin Bey, şimdi muhalefete değindik, S T K'lara değindik, sivil toplum kuruluşlarına. En son gazetecilere değinmezsek olmaz. Ee, şimdi yirmi birinci yüzyıldayız. Bilgi çağı, iletişim çağı diyoruz. İnternet var, her evde, herkeste neredeyse telefondur, başka şeylerden ulaşabiliyor.
Hı hı.
Ee, oysa Türkiye'de muhalif gazeteciler ve yayın organları geçtiğimiz günlerde siz de biliyorsunuz, yani birçok e, muhalif kanala kayyum atandı, birçok gazeteci tutuklandı. Yani sizce e, Türkiye'de muhalif gazeteciler ve yayın organları, yani halkın büyük bir çoğunluğunun eriştiği ana akım, ana akım medya televizyonlarına bilinçli bir siyasi hamleyle uzaklaştırılmış gözüküyor. Yani sorum şu aslında, e, muhalif medya dediğimiz e, bu hamle sonucunda sesini sadece bir avuç insana duyurabildiği, sürekli kendi e, yankısını dinlediği sosyal medya platformlarına, YouTube ve benzeri platform adeta hapsedildi diyebilir miyiz? Yani bu durum iktidarın fiziki hapis kadar etkili olan bir e, medya tecrit politikası mıdır?
Valla sevgili Kaan, e, sorun kadar yorumun da güzel. Gayet de doğru bir yorum. Fiziki hapisin e, kadar medya tecridi söylemin çok doğru bir söylem. Evet, maalesef şu anda da bizim aslında bu YouTube'u çekiyor olmamızın temel sebebi biz de aslında bu tecridi. Çünkü ülkede muhalif kanal bırakmadı. Yani bir elin parmaklarını geçmeyecek. <coughs> Dolayısıyla da gazeteci arkadaşları da çok net anlıyorum. Yani bir, hayatlarını devam ettirmek, iki, mesleklerini yapmak istiyorlar. Aslında çok e, aman aman bir şey yapmak istemiyorlar. Biz mesleğimizi yapalım, halka doğruları iletelim derken de bir taraftan da insanlar yaşamlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Çok büyük bir tecrit var. Eğer iktidar tarafında değilseniz siz teröristsiniz, siz suçlusunuz, sizin yeriniz cezaevi diyorlar. Hani eskiden şöyle bir şey vardı. Silivri soğuktur. Bu söylem kırıldı. Her şeye rağmen. Çünkü gazeteciler de, halk da artık Silivri soğuktur söylemini çok inanmıyorlar ve konuşmaya başladılar. Ee, Zaten en önemlisi de konuşan bir toplum. Susan bir toplum tehlikelidir. Susan toplumda sıkıntı vardır. Şu anda hepimiz konuşuyoruz. Her mecrada. Evet, bir tecrit var, kabul ediyoruz. İktidar medyasında bu bağımsız özgür gazeteciler çıkmıyor. E ne yapacak gazeteciler? Yani YouTube ya da X platformlarının dışında seslerini duyurabilecekleri alanlar kalmadı. İşte görüyoruz, Tele bire kayyum atandıktan sonra Tele iki haber kuruldu. Kendi kıt kanaat olanaklarıyla yayın yapmaya çalışıyor. Bunlar hiç kolay şeyler değil. Ee, yayıncılık büyük paralar gerektiren işler. Yani o kitlelere ulaşmak. E, geçtik onu. Öbür yandan işte Halk T V'si, Sözcüsü, İlke T V'si, daha önce Tele bir'i her gün RTÜK kararıyla her gün RTÜK'le cezalandırıldı. E, bunlar hem hukuksuzlukla hem de RTÜK'le mücadele eder. Buradan e, hareketle medyadaki arkadaşların işi zor ama buna rağmen yine de kitlelere ulaşıyor. Ben e, bağımsız gazetecilik yapıp YouTube'da yayın yapan gazeteci arkadaşların izlenme oranlarına bakıyorum. Birçok kanalın izlenme oranından çok daha yüksek. O yüzden de e, hepimizin bağımsız gazetecilik yapmaya çalışan bu arkadaşlarımıza destek olması gerekiyor ki sesimizi tamamıyla kesmesinler. Zaten sevgili Kaan, o mecralarda olmasa bu ülkede gazetecilik tamamıyla biter. Bu şeye benziyor. Geçtiğimiz yıllarda Sayın Erdoğan şey demişti. E, yerli ve milli muhalefet. Muhalefeti de biz yaratacağız. Tamam. Muhalefeti Erdoğan belirleyecek. Medyayı Erdoğan belirleyecek. E bu geriye kalan, hani demin konuştuk ya, iki bin yirmi üçte yüzde elli olan bu kesim nereden haber alacak, ne yapacak? Biz yine de tüm tecritlere rağmen yayıncılık yapan gazeteci arkadaşları ben hakikaten kutluyorum. Ee, sürekli de desteklerimle onların yanında olduğumu da söylemek istiyorum.
Burada e, bitirelim isterseniz Hüseyin Bey.
Tamamdır sevgili Kaan. Kanala abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir başka programda görüşmek üzere. İyi günler.